Rengini kanımdan alan bayrak.
Selam. Sayısız şehitten, gaziden selam. Şimdi günün anlam ve önemini anlatan konuşmayı yapmak üzere okul müdürümüz Özlem Taş'ı buraya davet ediyorum.
Sayın Muhtarım, değerli öğretmen arkadaşlarım, bugün 23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Şenliği'nde bir araya geldik. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Çocuklar için bir şenliktir. Atatürk'ün Türk çocuklarına armağan ettiği bayram. Bu programda emeği geçen arkadaşımız Hanife öğretmene de çok teşekkürlerimi sunuyor ve saygılarımı sunuyorum.
Yapması için buraya davet ediyorum.
Özlem, Türk çocuğu gülsün, yaşa yurdum benim. Bugün amma kültürü, müjde tahtası geldi 23 Nisan. Sokaklar dolu bayrak, yolları kurulmuş tak. Şöyle bir etrafa bak, geldi 23 Nisan.
Yürekler, sanki aslan bugün her Türk'ün oğlu. Şimdi bir A sınıf öğrencisi Atalay Sevim şiir okuması için buraya davet ediyorum.
23 Nisan geldi, dalgalansın bayraklar. Bayramlar her yerde kopartandı yapraklar. Bakma küçük canına, sen kahraman bir asil. Allah Türk çocuğuna çok bayramlar göstersin. 120'de duyuldu halkın sesi, açıldı.
Başımda dumanından daha parlak, bahar yazında yaprak, yıldızdan daha parlak. Gülüşünden yuvarlak, ateş böceği misin? Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Kovaladıkça kaçan, ateş böceği misin?
Emirhan şuraya. Emirhan.
Bugün evde çok sıkıldım. Neden? Aa, çok iyi fikir. Ben de sıkıntıdan patlamak üzereydim. O zaman ben geliyorum. Sen kahveleri hazırla. Kız, unuttun mu? Duriye'ye gidecektik ya. Evet tamam hatırladım. Sen evden çık, geçerken beni al. Tak tak. Aa, buyurun buyurun. Çok sıkıldık. Bir muhabbet edelim dedik. İyiyim Nuriye, sen nasılsın? Yaş olmuş 75, ayağım tutmuyor, her tarafım ağrıyor. Siz de benim gibi aynı yaştasınız. Siz kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Yeni doğmuş bebek gibi. Aa, nasıl olur? Nasıl olacak? Kafamda saç yok, ağzımda diş yok. Ellerine sağlık Duriye, kahven de çok güzel olmuş. Afiyet olsun. Hadi artık biz kalkalım. Ziyaretin kısası makbuledir. Ellerine sağlık Duriye, kahven de çok güzel olmuş. Artık biz kalkalım. Ziyaretin kısası makbuledir. Hadi sana iyi akşamlar. İyi akşamlar. Kız Nuriye, Duriye'yi gördün mü? Ne kadar da pinti olmuş. Kız, kahve bile yapmadı. Kız, Duriye'yi ne zaman gördün? Bugün bayramımız, oyun, alay, dernek, düğün, hepsi bizim işte bugün. Çocuklara hor bakmayın, incitmeyin, esirgeyin, ana yurdun oğlu kuzu, umut veren şen yıldızı, yarınları parlatacak, şenlenecek, er ocak. Ey çocuk, dalgalı Gönül bayram her zamandan daha çok.
3 senedir burada mı yiyorsun? İki leğen pilav, bir yaylık ayran. İster yağlı olsun, ister yavan. Yanında da kesiyorsun 5 kilo soğan. Ye yan, ye yan, doyamıyorsun doktor bey. Yuh! İki leğen pilavı neden pilav yapıyor? Senince acımdan çoktan ölürdüm. Sağ olsun ediyor komşular yardım. Bir kuzudan fazla yemem söz verdim. Ayıp olur caymıyorum doktor bey. Hepsinin elinde çifte bayraklı, gözlerinde şimşek şimşek sevgi var. Yeniden oluyor her şey yeniden. Atatürk içimizi yanıyor bak. Atatürk bu kara günü atacak. Eğlenin yavrular, gülün çocuklar. Yaydın o mutlusun Nisan bugün. Buldun taze can bugün. İşler işte işte. Az sevincin çok derdin az. Bundan önce
Mevsimlerden ilkbahar, aylardan Nisan, 23 Nisan bugün bizin hazırlamış olduğu Gelin Kaynana oyununu sergilemek üzere buraya davet ediyorum.
Gelinler de temizlik, hep temizlik, bıktım temizlik yapmak. Of of, hep bulaşık, hep bulaşık, bıktım bulaşık yıkamaktan. Canım da öyle bir helva çekti ki. Hadi yapalım, ben tencereyi getireyim. Ben de yağ ve şekeri getireyim. Ben de yağı eriteyim.
Canım çok sıkıldı. Hadi siz beni eğlendirin. Büyük gelinim önce sen oyna.
Oppan Gangnam Style. Gangnam Style.
Onun adı Engin, babası bir zamanlar zengin.
Baba.